Sega.
Herkese merhaba. Sonic and the Black Knight'a başlıyoruz. Nasılsınız? iki bin dokuz yılında Wii'ye çıkmış olan bu serseri oyun Storybook serisi adı altında çıkıyor. Onun ikinci, aslında öyle bir şey yok da onu bir seri olarak sayıyorlar. Wii'de ilk Storybook oyunu adında Sonic and the Secret Rings diye bir oyun var. Bu da onun ikincisi. Sonic and the Black Knight. Storybook oyunları işte masalların, işte bildiğimiz masalların şeyleşti, sonikleştirilmiş hali.
Ifarasares, Aisarak. Ifarasares, Aisarak. O brave knight, swift as the wind, heed my call.
Ah! Gouch! Yeah! Hey, where am I?
Being from a distant world, forgive my abrupt summons.
Ha-ha! Oh? Hmm. Oh, I get it. No problem. I'm used to stuff like this.
No, you mustn't!
What? No!
Yeah! I shall give chase. Spread out and go after them. Slay them on sight. Ha!
Let's go.
Must we? She is the royal wizard, after all.
The king's orders are absolute, Gawain.
Yes, but...
Without loyalty to the king, we are nothing. Still, the king, he has changed. And this kingdom.
Why'd you stop me? I could have taken him down, no problem.
You do not understand. He cannot be wounded.
How can that be?
He bears the scabbard of Excalibur.
Hey, wait a second. I think I've heard that name before. Um, let me see.
Excalibur is King Arthur's sword.
Oh, yeah, right! So that means...
This is the land ruled by King Arthur.
Whoa! But was that really the king himself? I mean, he seemed way different in the stories.
Let us go. We can talk along the way. Let me introduce myself. I am Merlina the Wizard.
I'm Sonic. Sonic the Hedgehog.
Ve gameplay.
First, I would like for you to get accustomed to our world.
Gameplay, eğer Sonic and the Secret Rings'i biliyorsanız onun çok benzeri. Ama onun gibi otomatik değil de bu sefer nunchuck'la yürüyoruz. O oyunda bilmiyorsanız eğer Wii Remote'la yürüyorsunuz. Tamamen. Kendi ot hatta Wii Remote'la yürümüyorsunuz, otomatik kendi gidiyor.
I want you to learn swordsmanship, starting from the basics.
Bunda ama nunchuck'a atamışlar yürümeyi ki daha iyi olmuş. Otomatik olmasındansa. Wii Remote'u da sallayınca işte kılıç animasyonları devreye giriyor ama maalesef şey değil.
Use a combo swing.
Kılıcı işte salladığın gibi gitmiyor. Tamamen rastgele. O yönden çok kötü. O yönden büyük bir hayal kırıklığı. Maalesef Sonic and the Black Knight. Ama yapacak bir şey yok. Fena da değil ya. Bakalım daha önümüzde uzun bir macera var. Bu arada her stage'i bitirdiğinizde follower sayınız artıyor. Follower sayınızı da ileride söylerim ne işe yaradığını. Ve şöyle itemlar alıyorsunuz. Bu itemlar oyunun collectible'ı. Daha sonra bunların hepsine bakabildiğiniz bir listeniz var.
He was once a wise and just ruler. He was blessed with noble knights and praised by all. However,
He got a little sidetracked?
yes, Nimue, the Lady of the Lake, gave him Excalibur. He was bewitched by the power of immortality its scabbard bestowed. He became immortal, summoning legions from the underworld. He is plunging his kingdom into a world of horror and chaos.
You mean like a big old haunted house? <laughs> This'll be cool! It'll be like Halloween all year long!
Maybe so, but I fear there will be nobody left to enjoy it. We must act now.
You mean take out King Arthur? What about the immortal thing?
Beyond this misty lake sleeps a sacred sword. With that sword...
Yeah, yeah, I'll go get it. Be back in a flash.
Wait, Sonic! Good luck.
Ve burası da işte mission ekranımız. Böyle buradan mission'ı seçip bir de harita var, onu göreceksiniz ileride. Mission'ı seçip öyle giriyoruz. Her mission'ın kendi bir görevi oluyor. İşte ki her mission'ın kendi bir görevi oluyor ne demek?
The fate of our kingdom rests in your hands.
Her mission'ın ayrı bir görevi oluyor.
Do not fail us.
Farklı, hepsi aynı değil.
Count on me. I mean, stuff like this happens to me all the time.
Gameplay basic olarak böyle, tabi ileride biraz daha çeşitleniyor. Biraz bir R P G elementleri var. Karakter gelişme, skill level atlama, zart zurt öğeleri var.
Swing your sword even now.
Ama öyle çok şey değil, çoğunlukla otomatik bir oyun.
Are all creatures in the world as coordinated as you?
Maalesef. Ama keyifli, tadımlık küçük bir oyun. Ben de seviyorum. Cutscene'lerini, müziklerini, görselliğini, çizimlerini.
Yellow fairies increase the number of rings that protect you when you suffer damage.
Gerçekten sevdiğim bir oyun. Çok iyi bir oyun olmadığını kabul etsem de, ya çok iyi bir oyun da olmasa da yine keyifli, eğlenceli.
Watch out! Defend yourself!
Küçük, kısa bir oyun Sonic and the Black Knight. Ben de onu oynayayım dedim. Neden olmasın? Zaten hepsini yapacaktım. Bunu da biliyorsunuz zaten. Biz başladık mı durmayız. Şimdi asıl kılıcımızı almaya gidiyoruz. Oradan sonra da hikaye iyice genişleyecek.
Your ability with the sword has improved so quickly.
Ama Black Knight çoğunlukla çok kısa bir oyun.
I can hardly tell the time before you hold it.
Ben oyunu iki saatte falan bitirdim.
Don't you have anything tougher?
Tamamen.
Falling asleep.
Yani bir de cutscene'leri izleyerek iki saatte bitirdim. İzlemesem bir saatte falan biter. Bu arada bu oyunun ana gameplay'i kılıç üzerine. Sonic'in kendi moveseti yok. Homing attack falan. Homing attack var ama damage vurmuyor maalesef.
Very well.
Homing attack yapmak için kılıçla aynı anda homing attack yapıyorsunuz ve kılıcı sallıyorsunuz.
Why don't I prepare something a little more challenging? Behold the ruler of this lake, the Mist Dragon.
Wiimote'u sallıyorsunuz. Öyle hepsini kesip geçiyor. Bu da mini bir boss.
Now, Sonic, swing your sword.
Oyun genel olarak zor bir oyun değil. Zaten life sistemi falan da yok bu oyunda. Secret Rings'te de yoktu. Demiştim bu Storybook serisinin ikinci oyunu diye. Storybook da işte klasik masalların farklı bir şekilde anlatımı tarzında. Bu son oyunu bu arada. İlk serinin ikinci oyunu Storybook serisinin. Seri de denmez aslında.
Th- that was amazing.
Storybook şeyinin ikinci oyunu ve son oyunu.
Defeating the Mist Dragon like it was nothing. The mark of a true knight.
Başka yok böyle bir Storybook oyunu.
Bu arada bu oyunun da ranking sistemi çok garip. Bu ranking sistemini kimse adam gibi çözemedi galiba bildiğim kadarıyla. İnternette hatta forumlarda şey falan dolaşıyor. Bazı çünkü bazı aksiyonlar var. Onların hala nasıl çalıştığını bazıları bilmiyor. İleride birkaç mekanik daha açılacak. Öyle göreceğiz. Ve Defeat the Boss. King Arthur. Hadi bakalım.
This must be it.
Are you ready?
Ready for what?
If you remove that sword and defeat King Arthur with it, you shall forever be the worst of knights, slayer of kings.
Guess I can't be the hero every time. The sacred sword.
It goes by the name Caliburn.
It's kinda sorry looking.
Fool!
Wow!
You are the chosen one. You are but a squire.
Oh yeah? Says you.
The sword has a mind of its own. It selects its bearer.
Yeah, well, it's got a pretty smart mouth on it for a sword.
Hm. The impertinent one is you, knave. Brace yourself, for I shall train you until you are worthy.
All right, Professor. Work your magic.
Now, let us see the power of your so-called sacred sword.
Ve hemen bir boss veriyor oyun bize. Boss çok basit ve çok da daha yeni karşılaştığımız ejderha gibi. Mini bir boss. Şu kısımlarda bir remote'u sallayıp A'ya basıp geçiyoruz. Ama minik keyifli bir boss açıkçası. Müzikler çok iyi yalnız. Görsellik de Wii'ye göre güzel. Bu oyunu isterseniz Dolphin'de, Dolphin emülatörde, Wii'nin emülatöründe altmış F P S bin seksen p oynayabilirsiniz ya. Ben de bir ara deneyebilirim belki tekrardan.
Ama kayıt için her zaman orijinal donanım.
That was tight!
Her zaman. Bakın follower sayımız artıyor. Yeni bir ton bir şey açılıyor. Bu itemlar da collectible. Neyse hadi cutscene ve ben de kaçıyorum.
This could go on forever. You sure you're a sacred sword?
It is you, sir, who lacks the proper fighting skills.
Ha! A fool of a knight, not even worth slaying.
Do you see? He thinks so too.
Well, it's your fault. You're a sad excuse for a teacher.
For as long as he bears that scabbard, we may never be able to defeat King Arthur.
So what are we gonna do?
We must ask the scabbard's former owner how to hinder its power.
And who would that be?
Nimue, the Lady of the Lake, the one I mentioned earlier.
What are we waiting for? Let's go pay her a little visit.
I fear it may not be as simple as that.
What do you mean?
You shall see for yourself. Onward, my young knave.
Stop calling me Knave! I'm Sonic the Hedgehog!
Very well then, I shall call you Knave the Hedgehog.
Whatever, you oversized letter opener.